Iğdır Milletvekili Yılmaz Hun. Buyurun Sayın Hun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, özgür basın susturulamaz. Özgür Ülke Gazetesi ikisi İstanbul'da, biri Ankara'da olmak üzere üç ofisi üç Aralık bin dokuz yüz doksan dört tarihinde eş zamanlı olarak bombalandı. Saldırıda gazetenin ulaştırma görevlisi Ersin Yıldız hayatını kaybederken onlarca çalışanı yaralandı. Olayın faillerine dair hiçbir şey yapılmazken saldırıda yaralananlar hastanede gördükleri tedavinin ardından gözaltına alındı. otuz yıl geçti. Ancak Türkiye'de değişen hiçbir şey yok. O dönemden bugüne özgür basını susturma, sistirme, sindirme politikaları hız kesmeden devam etmektedir. Demokratik bir toplumun temel taşı olan basın özgürlüğü bugün de iktidarın ağır baskısı altındadır. Hakikatlerin peşinden giden, yandaş olmayan gazeteciler darp edilerek gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Gerçeği yazmanın bedelini baskı, gözaltı, yıldırma ve cezaevlerinde tutularak veren özgür basın emekçilerini susturamazsınız. Özgür basın susturulamaz.